Günaydın. Tabii şimdi sitenin içi kar. Ama yollar açık. Yani yollar açık olduğu için usul usul bineceğim ben. Başka bir aracım yok. Dolmuş da 2 saatte gidiyor gideceğim yere. O yüzden motoru çalıştırmaya karar verdim. Yani dönüşte yollar kar kaplanmazsa gider geliriz. Motorun bu durumu, motorda bir sıkıntı yok da işte şuralar ya. O da sıkıntı değil. Sadece site çıkışına kadar kar var. Ayaklarımızı böyle hali hazırda şey yaparaktan ilerlenebilir ama ne oldu? Bizim kışın baş belası derdimiz nedir? Ya kışın baş belası derdimiz bu değil de ben akü almadım. <laughs> Eski aküyle idare ediyorum. Basıyoruz. O da bitti. Olmuyor. Yani biraz daha iyi durumdaydı ben ilk çalıştırmaya başladığımda. Şimdi komşum var, Kürşat. Onu çağırdım. Biraz iri yarı bir arkadaşımız. Sitenin çıkışına kadar motoru iteleyip oradan aşağı vurduracağız diye vurduracağım. Geçen vurdurdum. Çalışır. Çalışır diye tahmin ediyorum. Çalışmazsa da sikime kadar ne yapayım? Buluruz bir çaresini. Dünyanın sonu mu? Değil mi? Evet. Şu an hazır mıyız? Şöyle oldu. Motoru şu arkadan buraya ittik. İttikten sonra şimdi ben bunu vurduracağım ama çok sinirliyim. Yani her şey üstüme geliyor. Bu ara her şey ters ya. Amına koyayım, anlamadım ki. Her şeyi ters gider mi bir adamın ya? Motor çalışmıyor. Satacağım zaten. Sikerim, aklı başında olan adam motor sürmez ya. Bu ne abi? Soğuk kar. Ya da satayım. Bir tane araba alayım. İtmesi de bir dert amına koydum. Heh. Satayım. Gideyim kendime bir tane araba alayım. Paşa paşa bineyim ya. Bu ne abi? Bir de yanına az yakar çok kaçar. Skütür alayım. Tamam. Daha ne isterim ki? Nedir ya? Şimdi bu ipne çalışmadı. Biz de bu güya ikiye aldım bak hala gidiyor yarram. Dondun mu? Sen de mi dondun amına koyayım?
İkiye geçmiyor. Amını sikeceğim ya. Nefret ettim amına koyayım motorundan da Harley'inden de sikeceğim hepsini. Lan ikiye geçsene. Yes. Heh. Sonunda. Gidelim. Debriyaj da tam çalışmıyor. O yüzden motor hızlanmıyor. O zaman daha dik bir bu. Tabi soğukta şanzıman ananı sikeyim senin. Of, debriyajım da çalışmıyor soğukta. Dondu çünkü. Amını siktiğimin motoru çok şey. Harley işte cool. Zenginler biniyor. Amını siktiğimin. Kaldık yokuş. Allah'ım çıldıracağım ya. Boşa geçmiyor amına kodum. Ananı sikeyim senin ananı. Sen aldığın güne lanet olsun. Orospu çocuğu. Ya abi yokuş aşağı geldim. Boşa geçmiyor. Debriyaj çalışmıyor. Motor vurduramıyorum ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Şuna bak. Böyle çalışmazsın. Buz da sana yetmez amına koyayım. Tabii ki de yetmedi. Şanzıman yağı donuyor. Makinenin öyleyiz yani. Şu halimize bak. Bir derse gideceğim. Çekmediğim kalmadı. Bu arada Bilkent Üniversitesi'nin ta amına koyayım. Buradan söylüyorum. Neden amına koyayım? Şu yüzden amına koyayım. Devamsızlık politikanızı sikeyim sizin ben. Amına koyayım, haftada 5 saat ders var. 8 saat gitmeyince bırakıyorlar. Ya amına koyduğumun rapor da saymıyorlar hasta olunca. Niye geleceğiz? Niye? Çünkü biz okuldan başka hiçbir şey yapmaması gereken eşekleriz. Oldu canım. Amcık koşakları. Hep sizin yüzünüzden bunlar. 30 yaşıma geldim. Bu sikik Bilkent yüzünden. Ha boşa şimdi geçti. Allah razı olsun. Bu sikik Bilkent yüzünden neyse. Hala okul okuyorum.
Git git. Ama siktir. Hadi ya. Debriyaja basıyorum. Makine hızlanmıyor ya. Boşa da geçmiyor. Harley almıyorum. Satıyorum arkadaşlar. Sikerim, alacağım BMW'mi. Ya yokuş aşağı motoru götüremiyorum ya. Çıldıracağım. Pıt pıt yaptı da yok. Şimdi buradan boşa bir daha alamazsak hiç gidemeyeceğiz. Aldık mı? Almadık. Şimdi millet diyor ki gerizekalı boşa alamıyor falan diyor. Bu öyle değil abi. Boşa almak istiyorum. Tek ihtiyacım bu. Heh. Aldık. Bu kadar uzun sürmesine tabii ki de gerek yoktu. Şu yokuş son şansım. Çalıştı çalıştı. Çünkü amına kodum bütün yokuşlarını makine ikiye almaya çalışırken harcadık. Neden? Annesini sikeyim çünkü ben böyle makinenin. Şuradan aşağı salsam olur ya. Sikerim. Ters yön, mers yön. Kimse bizi öldürmez. Bak. Kendi kendine vitese geçti bak. Allah'ım çıldıracağım. Debriyaj da çalışmıyor. Niye? Donuyor. Çünkü neden? Harley böyle ben pazarları hava güzelken bineyim falan. Onun makinesi çünkü. Harley'ini sikeyim. Gel gel daha üstüme gel. Belli ki bir arıza var amına koyayım. Siktir git. Dedeye bak. Ölmüş ağlayanı yok. Oraya itemedim. Ters yönden vurdu. Hala üstüme geliyor. Bir çık. Çık çık çık. Çık. Bu kadar hızlanıyor. Debriyaj salmıyor ki. Salsa.
Yine çalışmadı. Yani bir çalışacak ama çalışamıyor. <clears throat> Yokuşta bitiyor bu arada. <clears throat> Geç hadi. Durdurdu bizi amcık koşafı. Gerçi ne bilecek adam amına koyayım. Bizim motor vurdurduğumuzu. Ya biraz hızlan ya. Gözünü seveyim ya. Hadi. Hızlanmıyor ki amına kodumun makinası. Ağzını siktiğimin. Orospu çocuğu amına evladı. Bak boşa da geçmiyor. Geç boşa, gözünü seveyim geç lütfen ya. Lütfen boşa geçeceksin ya. Boşa geçeceksin ya. Bu kadar. Son şansın. Çalıştın, çalıştın. Çalışmadın senin ağzını sikeyim ben. Yemin ediyorum benim bisikletim daha çok hızlanıyor ya. Son şansında çalıştın mı? Orospu çocuğu çalıştın mı son şansında? Anneni sikeyim mi senin? Boşa geç, boşa. Orospu çocuğu boşa geç. Geçmiyor amını sik. Motor siki satıyorum ya. Satıyorum seni. Bak bu. Allah'ım çıldıracağım. Abi ananı siktirttirme. Ananı sikerim senin. Ağzını sikerim senin. Ananı sikerim. Ananı, ananı. Boşa geçeceksin ya. Bak. Bak. Bak ya hareketlere bak. Boşa geçmiyor. Debriyaj çalışmıyor.
Daha da çalışmaz. Senin anneni sikeyim ben. Anneni sikeyim. Senin ağzını sikeyim, ağzını. Seni yapan mühendisim ben, ta karısını sikeyim. Ne var amına kodumu? Seni yapan mühendisin babaannesini sikeyim ben. Ne ha? Ne gel ha ne ha ne? Orospu çocuğu makine. Satıyorum ya. Yok abi satıyorum ya. Satacağım ben. Bu ne ya? Şu kadar yokuşu ziyan ettik. Sırf boşa geçmediği için ya. Boşa geçmiyor. Debriyaj çalışmıyor. Bu ne ya? Ben bunu buradan şimdi ananın amına vurdururum senin. Harley Davidson. Ananın amına girsin bu makine. Orospu çocuğu. Nefret ediyorum sizden. Her şeyinizden. Amına koduğum çocukları. Yanın batın amını siktiğimin. Orospunun dölleri. Hala boşa geçmiyor. Geçtim bak, hala geçmiyor boş. Şanzıman ya donuyormuş kışın. Ne var? Amına kodumu ne var? Gel ısır. Gel ısır. Allah Allah. E bu amına siktiğimin makinası kapalı garajımız yoksa almayacağız mı? Bu mu yani bunun olayı? Amına. Yıkamacı da belki şarj vardır. Sikerim ter içinde kaldım ya. Bu ne abi? Siki sürecek akıl yok. Ha şimdi şöyle bir şey var. Niye bu havada motora binmeye çalışıyor? Yok arabam. Ne yapayım amına koyayım?
Ne yapak yani? Öyle ki mi? Satacağım ama şimdi. Satarım bir tane 1.6 dizel arabamı alırım. Paşa paşa. C4 mesela 2002. Sonra da üstlerinde bir tane F800 alırım. BMW. Amına koyayım her yere giderim onunla da, çantası mantası mis gibi. Ne işim var lan? Ne işim var amına koyayım? Ne işim var yani? Debriyaj çalışmıyor. Ya çalışıyor yalandan. Bırakmıyor motoru. Boşa alıyorum. Şuradan yokuş aşağı bırakmıyor, motor hızlanmıyor. Vurdurayım diye ikiye çakıyorum. Sonra çalışıyor bir çalışıyormuş gibi bir şeyler yapıyor. Orada boğulmuş tabii herhalde. Muhtemelen ondan sıkıntı çıkartıyor. Çalışıyormuş gibi yapıyor. Sonra susuyor. Sonra tekrar boşal bir 15 dakikada. Böyle olmaz. Benim böyle bir Vosvos'um vardı, anasını siktim onun. Bunun da anasını sikerim. Bunu da satıyorum ben ya. Sikerim. Alırım BMW'mi mis gibi. Şimdi BMW almak yerine akü al diyecekler. Yok akü de değil. Çalışıyordu bu makine. Tamam akü belki biraz güçsüz olabilir ama vurdurunca. Ya ne derdin ne yani, değil mi? Amına koydum derdin ne yani? Nefret ettim ya. Olacak gibi değil. Amına koydum Bilkent'i de sikeyim buradan. Bak onlara da söylerim. Şimdi ben derse gidemedim. Bir saat daha devamsızlık yazacaklar. Ya çocuk gibi 30 yaşındayım ben amına koyayım ya. Çocuk gibi devamsızlık yazıyorlar ya. Bırakın beni, salın, siktirin gidin mezun olayım ya. Neyin devamsızlığını yazıyorsunuz hala? Ben orada dursam ne durmasam ne ya? 8 saat gelmedin Tuğrul, kaldın. Ananın amı. Olacak gibi değil. Nefret ediyorum. Hepsinden, bütün eğitim öğretim hayatından da nefret ediyorum. Harley Davidson'dan da nefret ediyorum. Her şeyden nefret ediyorum. Gideyim de şu oto yıkama da kapalı galiba, şey sorayım. Kablo varsa şarj edip çalıştıralım. Olacak gibi değil. Sigaramı içeyim.